Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere salatalıkta nasıl yüksek verim alabilirsiniz onunla ilgili bir video çekmek istedik. Açan salatalık çiçekleriniz hepsi nasıl meyveye dönüşür o konu hakkında bilgi vereceğim. Aslında ben daha önceden bu özel karışım hakkında bir video çekmiştim. Fakat e, Tarım ve Orman Bakanlığı'na bağlı bir ilçe tarım müdürümüz e, ekstra bir açıklama yaptı. Ben onun için e, bu konu hakkında yeniden video çekmek istedim. E, zaten bunun faydasını saymakla bitiremeyiz. Bu ne diye soracak olursanız bu fermente olmuş ısırgan otu gübresi. Bunu biz e, yıllardır kullanıyoruz. Sizlere de artık sürekli paylaşmak istiyorum. Sizlere de kullanmanız için. Sizlere zaten söylemiştim ben gübre serisi hakkında video paylaşacağım. Bu da aynı o, o konuda. Ee, şimdi bunun e, nasıl uygulandı, faydalarından bahsedelim sizlere. Onun için videoya geçelim arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Ziraat Mühendisi Tarım Danışmanı kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ziraat Mühendisi Mustafa Can. Sizlere öncelikle bu gübrenin içerisindeki bir bitki besin elementlerinden bahsedeyim. Ondan sonra nasıl uygulandığını ve yapılmasından söz edeceğim. Çünkü bu konu çok önemli bir konu. Ee, yanlış uygulanması ve yanlış bilgi, bir, kirli bir, bir bilginin e, kalkmasını istiyorum ortalıktan. Arkadaşlar biz normalde yıllardır ısırgan gübresinin sadece full azot olduğunu bilirdik. Aslında hiç de öyle değilmiş. Ee, en çok hangi gübreler var diye soracak olursanız en çok kalsiyum var, magnezyum var, fosfor var, potasyum var. Aksine en az olan gübre çeşitlerinden biri azot, demir, bakır ve çinko. Bunlar ise az olan gübre çeşitlerimizdir. Ee, bunu hani ben söylemiyorum. Bunu bir ilçe Tarım ve Orman Müdürlüğü'nün bir açıklamasıdır. Zaten ben açıklama kısmına bir link, diğer videomu bırakıyorum arkadaşlar. Ee, özellikle bu gübrenin içeriğinde neler, hani nelere etkisi var, nelerde faydalıdır, oradan izleyebilirsiniz. Fazla video uzatmamak için burada bunları anlatmıyorum. Sadece şu an uygulamasını anlatacağım ben sizlere. Orada zaten yorumlar kısmına da başa tutturdum. Diğer videomda hangi ilçe tarım müdürünün açıklama yaptığını, hani o ilçe tarım ve orman müdürlüğünde çalışan beyefendi büyük ihtimalle yazmıştı. Ve hatta o bölgede yaşayan biri abimizdi. Onun için ben burada yani ilçe tarım ve orman müdürünün ismini vermek istemiyorum. Sonuç itibariyle ne olur ne olmaz bilmiyoruz. Ne kadar güvenilir ona da bir şey diyemem ben. Arkadaşlar neler yaptık biz? Neler yapacağız yani? Şu şekilde ısırgan. Bakın. Şöyle de göstereyim net olsun. Rengine bakın maşallah. bir litre kadarını aldık biz. Bunu on litre suda şu şekilde Karışım yapacağız arkadaşlarımız. Yaptık zaten. Ee, bunu öncelikle süzüyorsunuz. Süzmeden uygulamayın. Bazen fermente oluyor ama yine de yaşlı tohumlarda, hani yaşlı ısırganlarda tohum kalıyor. Bu uyguladığınız bölgelerde şey olabiliyor. Yani tekrardan bahçenizde ısırgan çıkabiliyor. Aslında ısırgan çıkması çok faydalı. Çıksın bence. Siz bilirsiniz yine de. Ee, bizim bahçemizde bayağı var zaten. Kendi bahçemizden bunları elde ediyoruz. Arkadaşlar e, bu videolardan insanların da faydalanması için e, WhatsApp gruplarınızda, Instagram gruplarınızda, e, Facebook gruplarınızda paylaşırsanız hem bizler için hem sizler için faydalı olacaktır. Şimdi gidip uygulamamızı yapalım. Bakın şu şekilde ortalama bir litre bir karışım alıyoruz biz. Yani bunu götürüyoruz. E, salatalık olsun, domates olsun, biber olsun. Bahçenizde yeşil aksam hatta evdeki süs bitkileri, çiçekler, ağaçlar, her şeye uygulayabilirsiniz bunu. Çünkü özellikle ısırganın ileri derecede tarıma faydası var ama çoğu çiftçi bunu bilmiyor. Ee, bu çok eski yıllarda Fransa'da olsun, Almanya'da, bu Hollanda gibi ülkelerde kullanılırken bizim ülkemizde kullanılıyordu zamanda. Tabii gübre ilk başlarda çok ucuzdu. İnsanlar bu kullanmayı bıraktı. Şimdi ne oldu? Gübre pahalanınca tekrardan döndüler ısırgana. E ne olacak? Şimdi görün, hem az para gidecek, hem e, çevremiz kirlenmeyecek, hem kimyasal kullanmayacaksınız. Böyle düşünseniz yani. Gidip boşu boşuna o kadar para veriyoruz, o kadar şey yapıyoruz ama ne oluyor? Yine zarar eden bizler oluyoruz. Geleceğe temiz bir çevre bırakmak yerine kimyasal bir çevre bırakıyoruz. Ha, bence bunu yapmamalıyız. Yani yapanlara da bunlarla hani e, örnek verip insanları daha doğal bir tarıma teşvik etmemiz gerekiyor. Şimdi bunu gidip biz uygulayalım dostlarımız. Arkadaşlar her bit e, her bitkimize ortalama iki yüz üç yüz hani o civarlarda verebilirsiniz. Bunu damlamayla e, veyahut da e, şeyle hani ilaçlama pompasıyla da verebilirsiniz bitkilerinizi. Yine aynı şekilde ama ilaçlama pompasıyla vereceksiniz. Seyreltiyi biraz daha çözeltmenizi öneririz. Çünkü yapraklarda yakma yapabiliyor ve bunu özellikle öğlen sıcağında vermeyiniz. E, mümkün olduğunca serin saatlerde, yani sabah erken saatlerde, akşam geç saatlerinde vermenizi öneriyoruz. Biraz da şimdi bunu götürüp fasulyemizi uygulayalım. Sadece hani salatalığa uygulamadığımı görmeniz için yan tarafta biberler var, domatesler var. Onlara da ben uygulamış, uyguluyorum zaten. Şimdi soğan şey uygulayalım, fasulyemizi uygulayalım değerli dostlarımız. Onu da görün. Ondan sonra son birkaç şeyden bahsedeceğim. Videomu bitireceğim ben. Şu şekilde arkadaşlarımız gördüğünüz üzere fasulyemizi de uyguluyoruz aynı şekilde. Hani insanlara faydalı olmak için bu videoları paylaşırsanız hem sizler için hem bizler için güzel olacaktır. Şimdi buradaki fasulyemizi de uygulayalım.
Bunları da uyguladık. Dediğim gibi arkadaşlar, hani insanlara faydalı olmak için bu tarz videolar paylaşıyoruz. Hani videoları beğenirseniz beğenmezsiniz, karar size kalmış. Ben kendi bahçemde uyguladığım şeyleri paylaşıyorum. Yani biz ziraat mühendisi olarak gidip zirai ilaç bayimizden bahçemize kimyasal getirip kullanabiliriz. Hiçbir sorun yok. Bunu alabilecek gücümüz de var çok şükür. Ama benim asıl amacım ne burada? İnsanlara faydalı olabilmek. Evinizde olan e, en temel şeylerle tarım yapabildiğinizi görmeniz için ben bunları çekiyorum. Ha, yoksa bunun bana ekstra bir getirisi yok. Hani, hani kanalımız büyüyor, haklısınız. Bunun ile şu an değil de ileride bize çok faydası olacaktır. Sürdür, yani sürdürülebilir tarım için, yani sürdürülebilir tarım için dediğim gibi cidden doğal tarım yapabilirsiniz. İnsanlara faydanız dokunabilir. Her şey kimyasal değil, her şey parayla alınan ilaçlar değil. Bugün elinde hiçbir şey olmayan bir çiftçimiz de bunu yapabilir. Çünkü ısırgan otu her yerde var dediğim gibi. Su kanallarının kenarına gidin, hepsinde var. Bizim mahallede boy boy, mahallenin başından o bir ucuna kadar her yerde var. Bahçemizin her köşesinde var. Ve bunu herkes yapabilir. Bugün elinde parası olup olmayıp da gidip illa bir kimyasal alamayan insanlar veyahut da e, gübre alamayan insanlar bunu alıp kullanabilir. Sizler için de faydalı olacaktır. Arkadaşlar bizler için de faydalı olacak. Bunu cevizde de bayağı bir e, faydası var ısırganın gübresinin. Hani aklıma gelmişken ben onu da sizlere değineyim. Bu çözeltiyi e, uyguladığın zaman yaprak bit, e, bitleri üzerinde de etkisi varmış. Hani ben bunu denemedim birebir yaprak bitene. Ama aslında önümüzdeki günlerde deneyebilirim. Bir ağacımda ufaktan e, bitlenme var gibi. Özellikle cevizdeydi bu. Onu da deneriz. E, bu konu hakkında da videoyu paylaşır mıyım? Hani bilmiyorum. Hani sıra gelirse paylaşırım açıkçası. E, ilkbahar mevsimi olduğu için hem videolar yoğun hem de ben biraz yoğunum. Önümde, hani bayağı bir işlerim var bu videoları. Hani ne zorluklara çektiğimi görseniz sizler bana e, hak verirdiniz. Bazı yorumlara cevap verebiliyorum. Bazen kötü yorumlar da geliyor. Yani hiç uygulama yapmadan konu hakkında bilmeyen insanlar için de cidden arkadaşlar uygulamadan, faydasını görmeden hani kötü yorum yapmanı yapmayınız. Uygulayın. Aksini görürseniz kötü yorum yapın. Ben de size hani konuyu açıklayamayacaksam ben bu işi bırakırım zaten. Hani boşu boşuna onca zaman emek gidip okumadık. Boşu boşuna araştırmıyoruz. Kendimizi geliştirmiyoruz. Bu konu hakkında diyeceklerim bunlar. Biraz içimizi döktük size aslında. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Çok güzel bir paylaşım yine gelecektir. Allah'a emanet olun dostlarımız.